Starfield mesela çıkacağı zaman büyük bir ihtimal bin liranın üzerinde çıkacak. Ama ilk gün Game Pass'e gelecek mesela.
Evet.
Şimdi bu oyunu övenlere Game Pass'te olmasaydı övmeyecektiniz mi diyeceğiz mesela abi.
Ha. Senin ağzınayım ya.
Hi Fi Rush konuşacağız bugün.
Şu hani çok kötü yeni nesil konsollara çıkan hani böyle bu muydu yani?
Evet, yeni nesil.
üç bin doksan T I I A G geldi. A N G Ecek acak geldi. Sen hala hi fi rush yapıyorsun ya.
Evet.
Bu nasıl oyun ya? Böyle kötü oyunlar mı olur ya?
Yazıklar olsun.
Ben boşuna mı yeni konsol aldım?
Ben bu vallahi billahi yazıklar olsun ya.
Yeni konsollara
Dediler. Dediler bir bağımsız oyun için.
Dediler.
diyen arkadaş da de değil.
Yani oyun sektörünün içerisinde olan bir insan değil yani.
Teknoloji bir oyun.
Zaten olsa
Hani
Ya bir de bir şey diyeceğim ben size.
söylemezdi muhtemelen.
Gerçekten bu artık herkesin her şeye bulaşma olayı var oyun sektöründe.
ya şu var, gündemde ne varsa, tamam mı, popüler ne gidiyorsa ya da kendi popülerliğini ortaya koymak için bir şeyler yapmaya, bir şeyler söylemeye çalışıyorlar.
Evet.
A, sırıtıyor artık. Gerçekten sırıtıyor. Bırakın bazı şeyleri de alanında işler yapan yapan insanlar.
İşinin ehlini yapsın. Ben, ben elime telefon alıp inceliyor muyum? Sen eline televizyon alıp inceliyor musun? Biz oyun sektörünün elemanlarıyız, oyun
Hayır.
Bir de şu var.
inceliyoruz abi.
Hi Fi Rush dediğimiz oyun birkaç gün önce Xbox Bethesda'nın sunumunda arkadaşlar böyle bir oyun yaptık, yarın da çıkartıyoruz dediği bir oyun. Kimsenin çıkışından bile haberi olmadığı bağımsız bir oyun yani. Tamam, yayıncılığını Bethesda yapıyor ama geliştiriciliğini bağımsız bir firma yapıyor. Böyle bir oyuna sırf yeni nesil konsola böyle oyun mu çıkıyor diye eleştirmek ne kadar mantıklı olabilir?
Bir de şu var. Oyunlarda grafik ne kadar önemli? Bir oyunun çok iyi olması için grafik gerçekten önemli mi?
Ya da yeni nesil olabilmesi için grafik olması gerekir mi?
Bence değil. Yok. Bence bir oyunun en önemli unsuru birinci olarak mekanik. Hani oynanılabilirlik çok önemli. İkinci olarak hikaye. Üçüncü olarak atmosfer. Şimdi o hikayeyi seni sokacak edecek.
Evet.
Dördüncü olarak barındırma imkanı varsa müzik. Beşinci olarak da artık grafiğe ufaktan kayarsın ki mükemmel piksel art oyunlar oynamadık mı biz?
Undertale.
Ha, Undertale.
Undertale dünyanın en çok bilinen oyunlardan biri. Oyunda grafik yok. Yani sekiz renkten oluşan bir oyun.
Bit bit.
Şey var mesela, To The Moon vardı mesela, hatırlarsanız.
Ha evet, bak her indirim videomda öneririm.
Yani çok güzel bir oyundu.
Mükemmel bir cümle.
Journey mesela tek düze bir grafik üzerine gidiyor.
Yani ya mesela Journey'in vermiş olduğu yalnızlık hissini verebilen oyun yok hala.
Mekanik yok oyunda lan.
Demek ki bazı oyunların kaliteli olabilmesi için grafiğe ihtiyacı yok. Bunu anla-, anlatabilmemiz ve anlayabilmemiz gerekiyor. E bunu da abi kusura bakmayın da yani bir mikrofon inceleyen, bir telefon inceleyen biri de kalkıp söylemesin yani.
O zaman Hi Fi Rush nasıl bir oyun? Hemen başlayalım.
Bir de şu var. Ha, bir de oyun oynamadı ha. Oyun duyurulduğu gibi böyle bir eleştiride bulundu. Yani bari bir oyuna...
Bir de ben onunla ilgili söylediğim çok ufak bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur abi.
Ben dedim ki bununla ilgili oyun sektörünün herkese hitap ettiği bu dönemlerde olması gereken bu. Çünkü o arkadaş bir de şey yazdı. Arkadaş da demeyeyim, o abi. Bu oyun Xbox Game Pass'te olmasaydı bu kadar savunmazdı.
Evet, Game üç yüz lira ver, üç yüz lira vermeyeceğiniz oyunu övdünüz.
üç yüz lira veremeyeceğiniz oyunu.
Ya tam da her pahalı oyun ya da ya da oyunların kalitesi parasına göre mi ya da nasıl bir denklem kurdu kafasında?
Orada bir de şu var ya, bu, bu sektörde herkes oyunları şu an üç yüz lirayla bin lira arası bir para ayıramıyor.
Ha bir de şu var mesela, Starfield mesela çıkacağı zaman büyük bir ihtimal bin liranın üzerinde çıkacak ama ilk gün Game Pass'e gelecek mesela.
Evet.
Şimdi bu oyunu övenlere Game Pass'te olmasaydı övmeyecektiniz mi diyeceğiz mesela abi.
Ha. Senin ağzınayım ya.
Ya da, ya da Forspoken yedi yüz liradan çıktı mesela, örnek veriyorum.
Evet. Evet.
Çok iyi bir oyun.
Şimdi bu oyun güzel böyle. Mesela Forspoken çok büyük triple A bir oyun olarak geliyordu. E nerede triple A?
Ne oldu? Ne kadar oynayabildik?
Hi-Fi Rush çok çok daha kaliteli bir oyun.
Ne kadar dayanabildik?
Kilide kaldı.
Ha.
<laughs> Olay şu, dediğim gibi oyunları oynamadan, özümsemeden, anlamadan konuştuğumuz zaman bazen böyle pot kırabiliyoruz. Bu pot kırmaktır.
Evet.
Büyük bir ihtimal o da farkına vardı. O abimiz de farkına vardı.
Ya da şöyle popüler olmak için, gündeme girmek için yapılan bir hareket de olabilir.
Ya <laughs> ya neyse, yani bizim derdimiz burada şahıslar değil, zihniyet. Yani bunu söyleyen bir kişi ama bu düşünceye sahip birçok insan var.
Çok.
En basitinden mesela sen yakın zamanda Death Stranding oynadın ve altmış saatin sonunda oyunu öve öve bitiremedin.
Hı hı.
Ve şunu söyledin, otuz saatten sonra ben bu oyunu sevmeye başladım dedin.
Evet. Evet. Özellikle mesela ilk yirmi beş otuz saatinde oyunu bırakan insan için oyun dünyanın en rezalet oyunlarından biri olabilir.
Yani oyuna yürüme simülasyonu diyen insanların çoğu beş saat sonra bıraktı oyunu. Ya da beş saat oynayıp bırakan abilerinin ya da yayıncıların söylemiş olduğu sözler neticesinde bunu ortaya koydu.
Evet. Evet.
Şimdi biz de kalktık dedik ya bakalım şu oyun nasılmış.
Evet.
Anlatalım dilimiz döndüğünce dedik. Tamam, o olay bu, tamam dağılabiliriz. <laughs>
Hi Fi Rush güzel oyun.
Oyun güzel bakın.
Tamam oynayın yani. Bence öyle şey yapmayın.
Hi Fi Rush bir ritim tabanlı bir oyun. Aksiyonu tamamen duymuş olduğunuz, hissettiğiniz müzik neticesinde aksiyona girdiğiniz ve bundan ne kadar çok uyum sağlarsanız ritme o kadar rahat kombolar ve bu çıkartmış olduğunuz kombolar neticesinde almış olduğunuz hasar puanı ve skorlar neticesinde keyifli bir oynanış sunan bir oyun.
Hı hı. Evet.
Parantez açıyorum. Burada tabii ki ritim tabanlı bir oyun olmasına rağmen isterseniz ritme uymayarak da devam edebilirsiniz.
Bir zorunluluk yok.
Zorunlu değil. Bir zorunluluğunuz yok.
Normalde ritim oyunları, genelde ritim oyunları da shooter tarzına girer. Mesela ritim shooter oyunları daha çok popülerdi.
Bu şeye benzeyen, Doom'a benzeyen bir oyun vardı.
Metal Hellsinger.
Metal. Heh.
O tamamıyla ritim shooter'dı mesela.
Evet. O direkt ritim üzerine.
Mesela yeni bir şey, yeni bir tane daha oyun çıkacak, e, Gunjam diye mesela.
Hı.
O da tamamıyla ritim odaklı. Bu oyun ise evet ben bir ritim oyunuyum ama ben bir shooter oyunu olmadığım için buradaki ritmi sen belirle abi.
Bu biraz hack and slash'e kayıyor. Buradaki ritmin en güzel tarafı şey, bu D M C'den gördüğümüz combo sistemi var. Hani A, B, C, aynen.
Çok fazla.
Combo sistemi çok zengin ve ritim ne kadar işte oturaklı olursa combo o kadar zengin oluyor. Göze hoş gelen epik görünümlü dövüş sekansları çıkıyor ortaya.
Ve bir de oyunda combo sayısı gerçekten çok fazla.
Çok fazla.
Bu da oynanışı her an değiştirebiliyor. Oyunun marketi var. Marketine gidip e, topladığınız metaller, e, metal parçaların sonucunda kombolar satın alabiliyorsunuz.
Evet, bu dünyayı gezerken oyunun level design'larının her bir bölümünde işte sandıklar oluyor, onları kırıyorsun, içinden sa-, e, metaller, işte düşmanları öldürüyorsun, onlardan metal görüyorsun, alıyorsun.
Aynen.
Yani böyle sürekli loot. Bunları işte lootluyorsun.
Şimdi
Yani lootlamaktan kastımız, tekrar yanlış anlaşılmasın, bu P U B G gibi <laughs> gelip almak değil.
<laughs> yok.
Yürürken sana gelen lootlar. Bunları alıyorsun. Bunları gidip markette satıyorsun ve bunların sonucunda üç farklı şey alabiliyorsun. Birisi atak, birisi special atak, bir de tesisatlar. Ay, aynen
Tesisat alabiliyorum.
Tesisatlar.
tesisatlar vardır. Şimdi bu üç arasında da aksiyonu çok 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 zengin noktalara çıkarabiliyorsun.
Bu tamamen senin oynanışına kalmış bir şey.
Aynen.
Mesela ben oyunun hemen hemen altı saatini iki tane combo ile oynadım. Hani elim ona yatkın gitti.
Hı hı.
Keyif aldım bundan.
Hı.
Sen istersen dört tane beş tane komboyu harmanlayıp skoruna skor da ekleyebilirsin.
Aynen.
Oyun sana bunu özgürlük bırakmış. Yani istediğini yap diyor abi. Seni bir yerde zorlamıyor. Oynanış olarak bildiğimiz standart e, aksiyon oyunlarından çok çok daha çeşitliliği olan keyifli bir oynanışı var.
Taşlanma.
Ben bir de oyunun şeyine de değinmek istiyorum. Bu görüntü bölümü.
Oraya muhakkak gelelim.
Önce bir hikayeden ufak bahsetsek mi?
Ben bayıldım. Tabii.
Hikayeyi anlatma açısından.
Ritim mantığını
Evet.
Ritim mantığının nasıl olduğunu.
hikayeyle çok güzel yedirmişler ya.
Onda da bir kolu olmayan bir arkadaşımız var. Çay mıydı?
Çay.
Çayı çayı.
Çay. Çay arkadaşımız.
yirmi beş yaşında.
A-
Gencecik, pörpücük.
Çay bana benzemiyor mu hareketleri falan, böyle bir egoist kendi.
O tabii işte ben geleceğin rockstarıyım.
İyi, mükemmel.
O.
Ben de geleceğin YouTuber'ıyım.
Başta bir gıcık olduğum karakter ama sonra bir sevdim yani.
<laughs> Ha işte bana da başta gıcık olduğunu sonra sevmedim mi?
Çok güzel. Evet. O.
Bu karakterimiz bir şey firma var. Kol firması. Kol firması da böyle şey oldu.
Kol teknoloji firması.
Teknoloji firması. Armstrong firması var.
Kol firması.
O kol dediğimiz şey yani.
Bu da Armstrong o firmanın ismi değil bu arada.
PlayStation kol değil.
Projesini, yürütmüş olduğu projesinin ismi bu arada.
Armstrong projesi var.
O projeye dahil olmaya gidiyor. Bu sırada da cebinde taşıdığı müzik çalar var. Sürekli taşıdığı müzik çalar. Müzik çalarını çıkartıyor. O arada içeriye giriyor.
Müzik
Operasyon, kol nakli olacak.
Operasyona giriyor.
çalar değil, M P üç çalar.
Müzik çalmıyor mu sonuçta?
Niye M P dört müzikler de var mesela, o da çalıyor.
Hani sen sürekli üstüne gidiyordun ya, ben de gidiyorum.
Ya ama düzgün be.
Ha, tamam, pardon pardon.
Ya,
Çok çok tamam.
Neyse bu arkadaşım müzik çaları bırakıyor oraya. Diğer görüşmedekilerle de görüşmede yapanlardan biri de e, oradaki seçen gelenleri beğenmiyor.
Şirketin patronu.
Orada şirketin
Ne biçim gönüllüler buldunuz diyor. Kızıyor.
Aynen.
kızıyor. Kız, kızınca da müzik çalara vuruyor.
Bu ne lan diyor. Bunun nereden geldi elime diyor.
Aynen, bu onun da oradan elbiselerini çıkarmış çocuk.
Fırlatıyor böyle.
Geçerken alıyor eline. Bu ne lan diye atıyor onu.
Atıyor.
Fırlatıyor onu.
O kadar saçma ki.
<laughs> Ama çok güzel bir saçma ya.
Çok saçma.
Çok iyi saçma yani.
O arada operasyon olan Çay'a geliyor. Tam kolu e, şey yaparlarken, monte ederlerken bu arada o kolla müzik çalar birleşiyor.
Monte edecekler. Buraya oturuyor.
O çok saçma
Çay'ın de
Çok saçma.
ama ya. Ama çok güzel.
güzel değil mi ama?
Güzel.
Çok güzel işte yani.
Güzel.
Oyunun zaten absürtlüğünü çok güzel bir şekilde hikayeye yedirmişler yani.
Düşünsene, sana kol takacaklar. Burada bir şey var. Çat diye giriyor içine. Yani göğüs kafesinden giriyor. Sen onunla birlikte kolun birleşiyor.
Ve
Güzel ya.
Böylelikle de o müzik çalar içine girdiği için ritimle hareket etmeye başlıyor.
bunu da işte şeyden kaçarken fark ediyor.
Zaten
Hani darbe alıyor.
Evet.
Ne oluyor lan? Hani
Aynen orada bir duk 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 duk.
bir çay bence Trabzonlu. Müzik duyunca dayanamıyor ya.
Niye? Ha, sen kesin alttan kol bastı açtı oyunu.
<laughs> Mod olsa mesela Karadeniz kol bastısı eklesek mesela çok güzel olurdu ha. Kombonun kombosunu yapardım yani.
Çok uçtu ya.
hikayeyi de güzel
Evet.
Evet.
bağlamışlar yani.
Onun dışında şey de güzeldi. Devamında kolunun gücünü fark ediyor, işte metalleri topluyor falan. Ondan sonra da zaten gitar bir sopayla, gitar, gitara benzer bir sopayla da aksiyona giriyor.
Ana ana şeyimiz zaten silahımız o.
Zaten rockstar olmak istediği için onu oraya yoruyorlar.
Aynen. Gayet bence mantıklı yedirilmiş bir hikaye var. Animasyonlar da çok güzel.
Çok güzel ve grafiklere gelelim artık. Şu yeni nesil olmayan <laughs> grafiklere.
Evet.
Oyunu oynarken ben bir çizgi filmin ana karakterini yönlendiriyormuş gibi hissettim ben.
Bu yıllar önce Tazmanya'nın bir oyunu vardı. Oynadınız mı? Aynı bu grafiklerdeydi.
Oyun.
Belki de iki bin iki iki bin üç yılları. Bak birebir aynı grafikler, biliyor musun? Ama hani o kadar yeni hissettirdi ki bana. yirmi sene önce oynadığım bir oyunun şu an oturdum. Çok daha farklı bir hikayede aynı versiyonunu oynuyorum.
Ama ben hiçbir eski, hiçbir böyle geçmişe dönüş hissetmedim. Sanki böyle mükemmel grafiklerle, mükemmel triple A bir oyun oynuyor gibi hissettim. Bunu tek ben mi hissettim?
Yo yo yo, çok güzeldi ya.
Grafik bence yani ilk başta da söylediğimiz gibi.
Ya stilistik bir tasarımı vardı grafiğin yani.
Ya sanki hani oyun sektöründe olmayanı koymuşlar. Çünkü bu bayağıdır yok.
Evet. Bu tarz yoktu. Gerçekten yoktu.
Mesela Hellboy'un oyunda çıkacak ya, o da farklı bir o da farklı bir grafik tasarımına
Yok yani. Ha o da bu tarz olacak bak.
Evet.
sahip. Orada da mesela bizi değişik bir şey bekliyor.
Evet.
Ya şeye çok alışmışlar abi yani benzer grafik tasarımı, işte gerçekçi dedikleri grafik o kadar alıştılar ki farklı bir stilistik e, tasarım gördüklerinde kaka falan diyorlar yani.
Gerçekçilik. Gerçekçilik bence.
Kesinlikle.
Ha bunun da sebebi şu abi, işte oyunları
Farklı bir şey.
Oyunlar ne için var abi?
ah işte demek istemiyorum.
Oyunlar o oyunun dünyasına girip orayı benimseyip kendimizde bir şeyler bulmak için yok.
Ha, çok şey geliyor da ağzıma. İşte aynen öyle.
Bu tamamıyla kişinin bence sığlığından kaynaklanıyor. O dünyaya kendini adapte edemiyorsa bir sıkıntı var demektir. Ya her oyun için bu olacak, her oyun ve herkes için bu olacak diye bir şey yok.
Yüzde katılıyorum.
Ama oyun oynayan bir kişi, oyunları seven bir kişi elbet bir oyunda veya birkaç oyunda bunu yaşar. Mesela sen Witcher'da içine giriyorsun, o dünyayı yaşıyorsun.
Hı.
Hakeza Hades'te ve Witcher'da ben nasıl Half-Life'de bunu yaşıyorsam herkes için bu geçerli. İçine girdiğiniz oyunları benimsemek lazım bence.
Evet tamam.
Asıl yaşadığımız sıkıntı burada.
Ya kısacası oyun sektöründen uzak insanlar lütfen oyun eleştirmesin.
Lütfen rica ediyorum.
Oynamıyorsan tamam oynama geç.
Ya şu var. Son olarak şunu da söyleyeyim, bitirelim. Hani yeni nesil oyun çıkmıyor diye konuşmak için çok geç kaldınız. Gerçekten çok geç kaldınız.
Biz bunu defalarca söyledik yani öncelerinde yani.
Podcastlerde, videolarımızda defalarca söyledik. Yani yeni konsollara oyun çıkması biraz gecikir ama şunu bilirsin.
Konsollar çıktı, oyun çıkmadı.
Abi bir proje vardır. Dersin ki yani evet geliyor arkasından.
Hı hı.
Ama Ragnarok'u saymazsak ki mesela o bile bana göre bir yeni nesil konsol oyunu değildi. Çünkü PlayStation dörde çıkması ister istemez grafiksel anlamda şey yaptı.
Hı. Tam bir yeni nesil oyunu.
E, şey, eksik kaldı.
Tam değildi. Öncelerinde ne oluyordu abi? Bir konsol çıkacaksa mesela, örnek veriyorum, PlayStation üç çıkacaksa ona özel bir oyun yapılıyordu.
Aynen.
Evet.
Bu e, jenerasyonda bu olmadı. Geç kalındı. Bunu eleştireceksen abi Hi-Fi Rush'ı değil Sony'yi eleştir. Ki bak mesela e, oyun makinesi olarak Sony ile de bir anlaşmamız var bizim. Sony Türkiye ile. Yakın zamanda God of War incelemesi de yapacağız ama şimdi eğri oturacaksın, doğru konuşacaksın abi. Sony bu konuda maalesef eksik kaldı.
Evet.
Ama bunda da şöyle bir şey var. Ekonomik şartlar o kadar ağırlaştı ki yeni oyun yapmak büyük masraf oldu. Yani Ubisoft'un altı yedi tane duyurulmamış oyununu iptal etmesi, E A'in sat, kendini satmak için piyasaya bir yeşil ışık yakması, bu ve bunun gibi sebepler.
Beni alır mısın?
Aynen o yeşil ışık yakıyor yani. Bu pandemiyle beraber yaşanan ekonomik sıkıntılar da bunun bir körükledi.
Evet.
Bunu bilmiyor mu? Ya bilmiyorsan konuşma be abi.
<laughs> Sen bayağı sinirlenmişsin ona.
Neyse.
Ama abi hakikaten ya.
Haklısın. Yüzde yüz haklısın.
Artık bitirelim burada bu incelemeyi.
Evet.
O zaman yavaştan toparlayalım. Hi Fi Rush gerçekten güzel olmuş bir oyundu.
Kendine münhasır bir oyundu.
Kendine münhasır, girip girip kafanı sıfırlayıp çok güzel vakitler geçirebileceğin eğlenceli bir oyun.
Kendi oyuncu kitlesini oluşturan bir oyundu. Ve bu arada mizahını söylemedik bak. Oyunun mizahı çok güzel değil mi?
Mizah çok güzel. Zaten hikayede de başta da bahsettik yani çok saçma ama çok güzel bir mizah var.
Çok eğlenceli. Eğlendiriyor seni yani.
Evet.
Girin.
Ya mizah gerçekten çok güzel.
Yani farklı farklı bir mizacı var. Seslendirmeleri de çok
Bu arada oyunda Sonic the Hedgehog'da Sonic'i Seslendiren abimiz de e, ben bence bunu söylemeyelim.
Ay çok tatlı. Aa, evet. Evet.
Bilenler, hani oynayanlar varsa yoruma o karakteri yazsın. Bir karakteri seslendiriyor oyunda. Sonic seslendiren.
Bu oyunda Sony'yi seslendiren
Hi-Fi Rush'ta. Abi o karakteri fark ettiyseniz, çünkü Sonic hayranı illa ki vardır.
bilene Mustafa oyun hediye edecek.
Bilene vallahi oyun hediye ediyorum.
Tamam. İlk, ilk bilene.
Vallahi hangi oyun hediye edeyim?
O da sana kalsın.
O da sana kalsın.
Hi Fi Rush verelim mi bir tane?
O üç yüz lira.
Tamam, üçümüz ortak bir tane Hi Fi Rush.
üç aylık, üç ay, üç aylık Game Pass hediye edelim o zaman.
Tamam tamam, Game Pass verelim. üç aylık Game Pass.
üç aylık Game Pass hediye edelim.
Tamam, üç aylık Game Pass veriyoruz.
O şey yaparız. Ucuz oyuncuya söyleriz. Buradan bizim ana sponsorumuz olan Ucuz Oyuncu'nun katkılarıyla bir adet üç aylık Game Pass hediye ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Mustafa seçiyor onda.
Buradan ucuz oyuncuya da çok teşekkür ediyorum.
Ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Bu haftalık da bizden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için ve yorum yapmayı unutmayın.
Haftaya görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı.
Aynı zamanda bizlere katılarak veya süper teşekkür kullanarak Nakintosh destek de verebilirsiniz. Unutmayın ki
Oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık gösterebilir.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
oyun
Kalın.
İşte senkronizasyon yok bunda.
Biz yaptık. O yapmadı.
Ya, ya yapacak bir şey yok.
Bir daha böyle senkronizasyon halletmeden çağırmayın.
Tamam, kesinlikle.
Senin abi bir tarafında bir şey yok.
Ram.